w w w nokta sanliurfa gazetesi nokta com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Bütün süreçlerde gördük. Ben bundan dolayı başkanıma teşekkür ediyorum. Şu anda konuşmalarını yapmak üzere Teşkilat Başkanım İsa Kızıldemir'i kürsüye arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Teşkilatın başarıya ulaşması için de izlenmesi gereken faktörler vardır. Bu faktörler planlama, bunlar iyi bir siyasi teşkilatın olmazsa olmaz unsurlarıdır.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Ahmet Eşref Fakıbaba'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Takip ediyor ve geldiğim zaman şunu söyledim. Gerçekten bu şehir farklı olacak. Ve bakın dokuz yıllık süreçte belediye başkanı olduğum zaman bir yangın olmuştu arkadaşlar. Hiç unutmam. Ee, dedi ki ya başkan yeni olmuşsun biliyoruz, seni seviyoruz ama ya araç yok, beşinci kattaki yangını söndüremiyoruz. Döşeyeceksiniz, döşemeye engel ama onları da mağdur etmemek kaydıyla bir çözüm bulduk. İnşallah bu sene onları da alıyoruz. Mardin yolu üzerindeki en son yerimiz. Bu dokuz mahalle üzerinde Eyyübiye bölgesinde o eski arkadaşlar Ziraat Fakültesi'nin önüne çıkan tarafında e, inşallah birkaç aya kadar o mirketçilerden geçen yolu bağlıyoruz. Yani petrolün oradan bağlayacağız. E, ne, ne caddesiydi belediyenin karşısındaki? He? Melik Cabbar Caddesi'nden tek yönlü yol olarak vereceğiz. Yani gerçekten kıza bazen öyle kızıyorum ve sonra ben kendimden utanıyorum diyorum. Ya, bunları ben geçiyorum böyle hızlı bir şekilde Mustafa. Hı.
İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Sayın Belediye Başkan Yardımcımız, çok değerli belediye meclis üyelerimiz, belde başkanlarımız, mahalle başkanlarımız, Mart ayı Merkez İlçe Danışma Meclisi toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok değerli misafirler, öncelikle Türkiye'nin umudu haline gelen bir partiyiz. Dünya siyasetine yön veren bir partiyiz. Başta Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları bu yola devam ediyorlar ve özellikle Orta Doğu'da ezilen halkların, Müslümanların umudu haline gelen bir parti haline gelmiş bulunuyoruz.
Orta Doğu Müslümanlarından bir arkadaşımız diyor ki Sayın Başbakanımızı fazla yormayın. Çünkü o bir tek Türkiye'ye lazım değil, bütün Müslümanlık, Müslüman alemine, herkese lazım. O yüzden hepimize lazım diyor. Ve böylesine bir parti liderinin partisine geçtiğimiz günlerde partimize saldırı yapıldı. Ben bu saldırıyı Şanlıurfa'dan nefretle kınıyorum, lanetliyorum bu saldırıyı. Çok değerli belediye başkanım, üye sayımız bugün itibariyle kırk altı bin altı yüz elli altıya ulaşmıştır. Geçen toplantıdan bu yana yedi yüz üyemiz artmıştır. Bu anlamda çalışmalarımız gayretle devam ediyor. Geçtiğimiz toplantıda merkez ilçe yönetimimizden mahalle teşkilatlarımıza koordinatör ataması yapmıştık. Bu koordinatörümüz, koordinatörlerimiz eşliğinde her ay düzenli mahallelerimizde mahalle danışma meclisi toplantıları yapılıyor ve devam ediyor. Biraz evvel yönetim kurulu toplantımız vardı. Bununla ilgili özellikle arkadaşlarımızdan da ricamız, bu toplantılara riayet ederken toplantıda mahalle teşkilatlarımızın nedenli mahalle esnafından oluştuğunu orada gözlemleyecekler ve oradaki eksiklikleri de e, tek tek bir bir orada not edeceklerdir, rapor haline getireceklerdir. Kıymetli arkadaşlar, üye seferberliği başlatmıştık. Bu üye seferberliğini sadece Merkez İlçe Teşkilatı'ndan değil, bu üye seferberliğini Merkez İlçe Teşkilatımızdan, belediye meclis üyelerimizden, il genel meclis üyelerimizden, mahalle teşkilatlarımızdan, bütün teşkilat mensubu arkadaşlarımızdan bu konuda gayretler bekliyoruz. Bununla ilgili e, genel merkezimizden geç, geçen hafta ben uğradım. Oradan da e, yeni ciltler de getirdim. Bunu da arkadaşlarımıza e, dağıtacağız. Mahalle toplantılarımız gerçekten belediye başkanımızın katılımıyla da daha çok güçlendik. Güçlüydük ama daha çok güçlendik. Burada biz teşkilatımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanımızla özellikle mahalle semt, semt toplantıları düzenlemeye başladık. Ee, bundan sonra da düzenli bir şekilde her ay devam edecektir. Tabii ki bunlar basına yansıyan bölümler ama basına yansımayan bölümler de bir Sayın Belediye Başkanımızla birlikte özellikle e, haftanın iki üç gecesi ev toplantıları düzenliyoruz. Bu da gerçekten partimize e, güç, kuvvet veriyor ve orada halkın taleplerini özellikle belediye başkanımız yerel e, yerelde bütün e, vatandaşlarımızın taleplerini orada alıyor ve aynı zamanda da e, hemen kısa bir süre içerisinde de dönüş yapılıyor. Çok değerli arkadaşlar, Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü Sayın Belediye Başkanımızın da e, bu geçtiğimiz dönem içerisinde yapmış olduğu faaliyetleri de e, ile ilgili bir konuşması ve sunumu olacaktır. Aynı zamanda İl Başkan Yardımcımız Sayın Erkan Bey dedi ama e, Erkan Bey herhalde
Sizleri saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, merkez, genel merkez binamıza yapılan saldırıyı biz de il teşkilatı olarak nefretle kınıyoruz. AK Parti'yi hiçbir, hiçbir, hiçbir güç yolundan etmeyecektir. Çok değerli arkadaşlar, konuşmamda teşkilatın yapısı ve önemine değineceğim. Bir gayenin, bir amacın gerçekleşmesi için hizmetkarı olduğunu her halükarda dile getiren, hizmet için, insanlığın refahı için çalışan, gecesini gündüzüne katan, insana değer veren, yeminine bağlı, sözünde duran, vefakar, inançlı dünya lideri, büyük lider, Sayın Başbakanımıza layık olmak için daha çok çalışacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle danışma meclisimizin hayırlara vesile olmasını diliyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Başkanıma da yürekten teşekkür ediyorum. Mahalle temsilcisi arkadaşlarım yanımdaydı. Ve e, geldi, dedi ki başkanım şu yolu şöyle yapabilir miyiz, şunu şöyle yapabilir miyiz? E, gerçekten e, onun göstermiş olduğu yol üzerine ben dedim ki arkadaşlarıma lütfen buna bakın, imarda nedir? Eğer bu yol açılacaksa evvelallah o arkadaşımın sayesinde açılmış olacak. Onun için gerçekten biz Sayın Başbakanımızı, liderimizi artık e, şehirlerimizde, işte teşkilatımızla, ilimizle, merkez ilçemizle, beldelerimizle, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla öyle bir konuma getirmeliyiz ki o büyük lidere şunu demeliyiz: siz Urfa ile ilgilenmeyin. Evelallah Urfa ile ilgilenenler var. Siz gerçekten büyük lidersiniz. Sadece Türkiye'ye değil, bu bölgeye çok gerekli olan bir kişisiniz. Nasıl inşallah ben inanıyorum bu yirmi bir Mart'taki o barışın esas mimarı Sayın Başbakanımız. İnşallah bu bölgeye şekil verecek olan kişilerin başında Sayın Liderimiz, Başbakanımız geliyor. İnşallah yarın Filistin'de de istediğimiz neticeyi elde edeceğimize inanıyorum. Yani bizim ona layık olabilmemiz için arkadaşlar eski hatalarımızdan ders çıkarmamız lazım. Bu insanı rahat bırakmamız lazım. Artık Urfa'ya geldiğinde biz bütün Urfa'nın problemlerini teşkilatımızla, milletvekillerimizle, belediyemizle çözmüş ve diyeceğiz ki bizim bir problemimiz yok. Emriniz varsa siz söyleyin diyebilme artık aşamasına getirmek zorundayız. Ve çok şükür demin Sayın İlçe Başkanımız çok teşekkür ederim. Her zaman büyük desteğini görmüşümdür. Allah hepinizden razı olsun.
Şunu söyledi, biz daha önce toplantılarda yapıyorduk. Belediye başkanımızın gelmesiyle güçlendik. Aynı şeyi ben de söylüyorum. Gerçekten biz daha önce de Urfa'mıza hizmet ediyorduk ama AK Parti'ye geçişimle gerçekten çok daha farklı bir hizmet alanımız ortaya çıkmıştır. Ben partime ve teşkilatıma ne kadar teşekkür etsem azdır. İnşallah daha kuvvetli, daha güzel şeyler yapacağız. İnanıyorum ki el ele vereceğiz hep beraber. Yani belediye başkanı neyse benim belediyede çalışan temizlik işçisi arkadaşım da odur. Ben teşkilatta neysem benim mahalle temsilcim de odur. Sandık başındaki temsil, herkes bir görev yapıyor arkadaşlar. Eğer belediye başkanı başarılıysa bu teşkilatın da başarılı olmasından ileri gelmektedir. Onun için hiç kimse görevini küçümsemeden, bakanından milletvekiline, belediye başkanından sandık başındaki görevli arkadaşa kadar herkes bir iş yapıyor. Neyi yapıyor arkadaşlar? Sadece Allah rızası için insan odaklı çalışıyor. Bakın çalışıyoruz, ne kadar güzel. Yani insanlar Allah razı olsun bu partiden, bu belediyeden, bu milletvekilinden dediğinde bunda hepimizin bir katkısı var. Ama kimimiz vitrinde duruyoruz, kimimiz mutfakta çok güzel bir şekilde yemek hazırlıyoruz, kimimiz de efendim mutfağın alt katında bulaşık yıkıyoruz. Ama dikkat ederseniz bulaşık yıkıl, yıkanmadan o bulaşığı yıkamayan arkadaşımız olmamış olsa insanlara temiz bir servis sunamıyorsunuz. Bu bağlamda ben emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Ama bir kardeşiniz olarak da isterseniz çok kısa, hiç zamanınızı almadan on dakika içerisinde biz dokuz yılda neler yaptık onu kısaca anlatayım. Çünkü sizden alacağım e, geri dönüşler benim için çok önemli. Halkın içerisindesiniz. Sizin bana söylemiş olduğunuz eleştirileriniz benim için çok çok önemli. Onları not edeceğiz ve halkımıza döneceğiz. Ve neticede insanlar diyecek ki ya Allah AK Parti'den razı olsun. Allah sizden razı olsun. Ya biz neler gördük arkadaşlar. Bir on sene geriye bakın. Allah aşkına. Yani belediye olarak, hükümet olarak, yani yollara bakın. Efendim havalanına bakın. Yani şu e, hükümetin yapmış olduğu işlere bakın. Yani hep derlerdi işte GAP tamamlanacak, GAP falan olacak. Yani Suruç Ovası'na bir senede, bir buçuk senede başlayacaksınız ve bu sene su gidecek denmiş olsaydı kim inanırdı ya buna? Elinizi vicdanınıza koyun. Neler olmadı ya? Bu memlekette hakikaten çok güzel şeyler yaptık, yapıyoruz. Hükümetimize, başbakanımıza, bakanımıza, milletvekillerimize, ya mahalle temsilcilerine hepsine yürekten teşekkür ediyoruz. Ama biz şanslıyız. Biz biraz da e, samimi olarak söylüyorum, uyanık insanlarız.
Artık AK Parti'yi bu ülke, bu ülke halkı bağrına basmıştır. Tarihe geçmiştir. Biz çalışmamış olsaydık, diğerleri gibi yapmış olsaydık, akşamlar hep masa başında konuşmuş olsaydık ülke sorunlarını, bu halk bizi bu kadar böyle alır da bağrına basar mıydı arkadaşlar? Onun için gerçekten biz liderimizle, partimizle, başbakanımızla, bakanlarımızla, herkesle gurur duyuyor. Sizlerle bu kardeşiniz gurur duyuyor. Yani inşallah göreceksiniz el ele verdiğimizde bizim yapamayacağımız, bakın anlatacağım biraz sonra. Diyarbakır yolundaki ağaçları kesiyoruz. Niye kesiyoruz? Oysa sizin başkanınız yeşil hayranı bir insandır. elli metre yol yapmak için kesiyoruz. Ve şu anda, belki şu anda fark etmiyorsunuz ama Haziran ayı içerisinde stabilize bir şekilde sizi açık suya bağlayacağız. Çevik kuvvetin oradan. Ve inşallah Sayın Vekilim de burada, bakanlarım da, bakanım da ilgileniyor. Diğer arkadaşlarım da onu karayolları ağına aldıracağız. Karayolları ağından A K B'ye bağlanacak. Bu ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Gerçekten Şanlıurfa için bir milattır. Daha önceden samimi olarak söylüyorum, gerçekten ben belediye çalışanlarıma da yürekten teşekkür ediyorum. O çevre yolu tamamen şeyden, Karaköprü'nün sınırından geçiyor. Ve işe yaramayacak, kullanılmayacak bir çevre yolu iken arkadaşlar olarak hep müthiş bir mücadele ve şimdi Çevik Kuvvet'in önünde bir yonca yaprağı, Abide'de yapamadığımız yonca yaprağını yapacağız ve Urfa'nın merkez trafiği de çok rahatlamış olacak. İnanın o kadar yapılacak şeyler var ki size on dakika Fatih